Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Yazması zormuş, istifa ettim. Tüm çalışma arkadaşlarıma ve bugüne kadar bana bu fırsatı veren Çiner Medya grubuna teşekkür ederim. Arkadaşlar, deprem hakkında çıkışı gündem olmuştu. Show Haber sunucunu Dilara Gönder görevinden istifa ettiğini duyurdu. İstifa etti. Show ana haberden ayrıldı. Müteahhitlerden fırıncılar odasına kadar tepkisini gösterip canlı yayında halkın hakkını arayan Dilara Gönder depremin 4. gününde istifa ettiğini açıkladı. Dik duruşun ve aslan yüreğin için teşekkürler Dilara Gönder. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.